Merhaba gençler. 10 Eylül 2021 Cuma günü yaptığımız TYT denemesinde fizik soruların cevaplarıyla karşınızdayım. Ben Tuğba Hoca. Birinci soruya bakıyoruz hemen. Birinci soruda oda sıcaklığından bahsedilmiş. Oda sıcaklığı dedik. Biz hemen aklımıza sıcaklık, ısı, hal değişimi, enerji dediğimizde ne gelecekti gençler? Termodinamik gelecekti. Hemen yazdık termodinamik. İkinci öncülüme baktım. Bilgisayarlı görüntüleme sistemleri demiş. PET araştırması, MR, ultrason, röntgen gibi araştırmalar, hastalıkların teşhisi diye söylediğimiz kısımlar kimin konusuydu gençler? Nükleer fiziğin. Özellikle üzerinde durmuştuk. İtfaiye memurlarının nanoteknolojik giysiler, maddenin yapısından bahsediyoruz aslında. Özelliğinden bahsediyoruz. Maddenin kristal yapısı, esneklik, elektrik, manyetik gibi özelliklerini inceleyen dala biz ne demiştik? Katı hal fiziği diye söylemiştik. O zaman cevabımız ne geldi? Termodinamik, nükleer ve katı hal fiziği. Geçelim ikinci soruya. Fiziğin diğer disiplinlerle ilişkisi, bunun üzerinde de durduk, tek tek açıkladık. Şimdi birinci öncülümüze baktığımızda DNA'nın yapısı biyofizik konusudur. Fizik ve biyoloji burada birlikte çalışır. Yani alt disiplinlerle çalışıyoruz. Burada bana demiş ki molekül yapısı diye söylemiş. Molekül yapısı, atom yapısı, kimya ve fizik, atom fiziğinde birlikte çalışır. Hemen alt disiplinlerle uyumlu diye söylüyoruz. Piezoelektrikten bahsetmiş. Kristale basınç uyguladığımızda elektrik oluşumunu anlatıyoruz. Yine biyolojide kristallerin günlük hayatta nasıl işimizi kolaylaştıracağından bahsediyoruz. Yine fiziğin alt disiplinlerle ilişkisidir. Yani cevabımız ne gelecek? 1, 2, 3. Üçüncü soruya bakıyoruz hemen. Üçüncü soruda adezyondan bahsetmiş. Adezyon farklı iki tür molekülün birbirine yapışması. Bunun en net örneğini hatırlayın, bir musluk çizdik. Musluğun ağzında şöyle bir su damlası kalıyor diye söyledik. Burada su damlasının musluğun ağzına yapışmasına biz adezyon dedik. Suyun küresel şekilde şeklini koruması ise nedir dedik? Kohezyon dedik. Bunu söyledik. Sonra dedik ki adezyon sıvılar silindirik kaplarda iç bükey yapar diye söyledik. İç bükey, hemen notumuzu aldık. Altına yazdık. Adezyon büyüktür kohezyon durumunda ne yapıyormuşuz? İç bükey. Soruyu okuyoruz. Şekil 1'deki kapta iç bükey yapan bir sıvı var. Yani sıvımız kimmiş? Adezyon.
Kabı kılcal bir boruyu ne yapmışız? Suyun içerisine yerleştirmişiz gençler. Kılcal boruda suyun yükseldiği görülmektedir diyor. Bak burası önemli, yükseldi. Kılcal borularda suyun yükselmesi demek kılcallık özelliğinin arttığı anlamına gelir. Adezyon olan sıvılarda kılcallıkta çap küçüldükçe, kılcal boruların çapı küçüldükçe adezyonda sıvılar ne yapardı? Yükselirdi. Hemen şöyle kılcal borularımızın farklı çaplarda şekillerini çizdim. Adezyon olan bir sıvıda çapın küçüldükçe, yani kılcallık arttıkça ne olurdu? Adezyon olan sıvıda yükselme, kohezyon olan sıvıda ne olacaktı? Alçalma olacaktı. Sıvımız yükselmiş. Biz de çizdik. Yükselen bir sıvı şu şekilde. Ne yaptı arkadaşlar? Sıvımız kılcallık özelliğimiz arttığı için yükseldi. Bunun biyolojiyle ilişkisini de anlatmıştık. Biyolojiyle ilişkisini nerede söyledik gençler? Dedik ki bitkilerde en uç noktalara kadar, çok yüksek ağaçların bile en uç noktalarına kadar suyun taşınması kılcallık özelliğidir. Neden? Çap çok inceldikçe su ne yapardı arkadaşlar? Yukarılara taşınabilirdi. Suyun yükselmesini sağlayan adezyondur. Evet. Suyun sıcaklığı artırılırsa, sıcaklık artarsa gençler kohezyon özelliğiniz azalır. Yüzey gerilimi azalır. Adezyon özelliğiniz ne yapar? Artar. Yani nedir arkadaşım? Suyun yükselmesini ne yapar? Artırır. Suya tuz eklersen yükseklik artar. Hayır. Suya tuz eklemek aslında ne yapmak demek? Yoğunluğu artırmak demek. Yoğunluk artarsa kohezyon kuvvetiniz artar. Yüzey gerilimi ne yapar arkadaşlar? Artar. Cevabım nedir? 1 ve 2. Dördüncü soruya bakıyorum. Dayanıklılıktan bahsediyoruz. Dayanıklılık neydi? Katı cisimler için kesit alanı bölü hacim ya da kesit alanı bölü ağırlık diye söyledik. Bizim aşağıda kürelerimiz var. Burada gördüğümüz gibi kürelerden bahsediyor. Bana dayanıklılığını soruyor. Kürelerin dayanıklılığını yaparken ne yapıyorum hemen? Kesit alanına bakıyorum. Kesit alanı kestiğim zaman gördüğüm şekil aslında pi r kare. Hacmi nedir? Hemen kürenin yazdık. 4 bölü 3 pi r küp diye yazdık. Sadeleşenlerle birlikte dayanıklılığımız ne geldi? 3 bölü 4 R geldi. Bana diyor ki 3 bölü 4 olan sayı sabit. Doğru mudur? Evet doğru. 3 bölü 4 sabit. O zaman değişkenim kim? Yarıçap. Yarıçapım arttıkça dayanıklılık ne yapacak gençler? Azalacak. Ne kanunuydu? Kareküp kanunu. Bir cismin tüm oran Bir cismin tüm uzunluklarını eşit oranda artırırsanız dayanıklılığı ne olur demiştik? Eşit oranda azalır diye söyledik. Kareküp kanunudur. Baktım hemen. K'nın yarıçapı en küçük, M'nin yarıçapı en büyük. O zaman K'nın dayanıklılığı en fazla kimden? L'den, o da kimden? M'den. Cevabım Bursa. Alttaki soruya bakıyorum. Alttaki soru 2021 TYT'de çıkan soruya benzer bir soru. Bu yıl yüzey geriliminden soru vardı. Adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimiyle. Bundan birkaç yıl önce yine benzer bir soru vardı. O yüzden konuya hakim olmak sizin için önemli. Bazı canlıların yüzey gerilimi sayesinde, yüzey gerilimine biz ne demiştik? Suyun esnek bir zar gibi davranması ve bu durumda bazı böceklerin suyun üzerinde batmadan yürüyebilmesi ya da su dolu bir bardağa atacı ya da toplu iğneyi tek tek yavaş bir şekilde bıraktığımızda suyun üzerinde kalması olayına biz ne diyorduk? Yüzey gerilimi. Hatırlayın lütfen. Yüzey gerilimi dediğimiz zaman aklımıza kohezyon gelecek. Tabii ki adezyon da etkili ama yüzey geriliminde kim daha çok etkili? Kohezyon etkili. Yüzey gerilimi olan sıvılarda ne özelliğimiz vardı? Kohezyon özelliğimiz vardı. Bunun en basit örneğini şöyle söyleyebiliriz. Annelerimiz sütü alır, kaynatır. Kaynattıktan sonra sütü soğumaya bırakırlar. Soğuduğu zaman sütün üzerinde kaymak oluşur. Yani sıcaklığın azalması yüzey gerilimini ne yapacak? Artacak. Bakın orada kaymak oluştu. Ama sıcaklık arttığı zaman ne olacak? Oradaki kaymak gidecek. Yani sıcaklığın artması demek yüzey gerilimini ne yapıyor? Azaltıyor. Suyun sıcaklığı artırılırsa yüzey gerilimi azalacağı için suyun üzerindeki böcek ne yapar arkadaşlar? Yürüyemez, batar. Bu olur. Kaba etil alkol eklemek yoğunluğu azaltacağı için nedir arkadaşım? Suyun içerisine böceğin batmasına sebep verir. Tuz eklemek ise yoğunluğu artıracağı için ne olacak? Böceği çok rahat suyun üzerinde yürütebilir. O zaman cevabımız bana su örümceğinin batmasını sormuş. Cevabım ne gelecek? 1 ve 2 gelecek. Evet, 6. soruya bakıyoruz gençler. 6. soruda Millikan'ın yağ damlası deneyi vardır aslında. Millikan yağ damlası deneyinde aydınlanma şiddetini ölçüyor. Diyor ki ben buraya bir kağıt koydum. Kağıdın üzerine ben yağ damlattım. Buraya ışık kaynağı yerleştirdim. Buraya bir ışık kaynağı yerleştirdim. Eğer buradaki ışık kaynağının aydınlanma şiddeti buradaki ışık kaynağının aydınlanma şiddetine eşitse Yağ lekesi gözükmez. Millikan'ın deneyi budur. Yağ lekesi gözükmez. Eşitlik durumundan yararlanıyoruz. Şimdi baktık. Biz bu olayı da fotometre diyoruz. Optikte göreceğiz. Baktık hemen sorumuza. Fotometre kullanarak kim kullanmış? Aybars. Işık kaynağının ışık şiddetini ölçecek. Nedir ışık kaynağının hemen ışık şiddeti? I bölü D karedir gençler. Aybars'ın ışık şiddetini ölçerken nasıl bir deney yaptı? Nicel gözlem yaptı gençler. Işık şiddeti hatırlayın kısa muzdan bir sonraki sorumuza da lazım. Kısa muz diye unutmamamız gereken bir kısaltma kodlamamız var. Işık şiddeti temel büyüklüktür. Unutmuyoruz. Türetilmiş büyüklüğü ölçmüyor. Işık şiddetini ölçüyor. Işık şiddeti skaler büyüklüktür. Evet, skaler bir büyüklük ölçüyor. Skaler büyüklük neydi? Sayı ve birimle ifade edilen sayı ve birim. Unutmayın. Sayı ve birim varsa neyiz biz? Skaleriz. Ama buraya bir yön eklenirse biz artık neyiz? Vektörel büyüklüğüz. Sayı ve birim varsa skaler büyüklük ölçme hangilerini kullanmıştır diyor. Nicel ve skaler. O zaman cevabım ne gelecek? 1 ve 3. Eminim hepiniz doğru yapmışsınızdır. Alttaki soruya baktık. Kısa muzdan hemen cevabımız gelecek. Kısa muz neydi hatırlayalım hemen. Kütle, ışık şiddeti. Bunu bazı arkadaşlarım ısı diye söylüyor. Aman diyeyim gençler, ısı değil ışık şiddeti. Sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunlar bizim neyimizdi gençliğim? Kısa muz yani temel büyüklüğümüz. Bunu unutmuyoruz. Burası bizim temel büyüklüğümüz. Bunları adımız soyadımız gibi bileceğiz diye söyledik. Temel büyüklüğe baktık. Temel büyüklük tamamen neyi aslında arkadaşlar? Skaler. Ama burada uzunluğa dikkat edeceğiz. Uzunluk eğer konum yer değiştirme olursa vektöreldir dedik. Ama uzunluk skaler. Mesela Ahmet'in boyu 1.60 metre derken aslında ne söyledik? Biz skaler bir birim söylemiş olduk. Oraya dikkat ediyoruz. Işık şiddeti temel büyüklüktür. Evet doğru. Işık şiddeti skalerdir. Evet doğru. Akım şiddeti temel büyüklüktür. Vektörel akım şiddeti nedir arkadaşlar? Temel büyüklük ama skalerdir. Akımın bir yönü yoktur. Akım elektronun tersine hareket eder. Bunu unutmuyoruz. Elektronun tersine hareket ediyor. Elektrik devrelerini anlatacağız. O zaman da söyleyeceğiz. Akımın bir yönü yoktur arkadaşlar. Yönü olmayan büyüklükleri vektörel diyemeyiz. Aman diyeyim, dikkat ediyoruz.
Zaman temel ve skaler. Kuvvet türetilmiştir. Unutmayın, kuvvet neydi? Türetilmiş büyüklüktü. Hatta bu türetilmiş büyüklüğü tek tek yazmıştık. Kuvvet vektöreldir. Neden? Yönü vardır. Uzunluk temel ve skaler büyüklüktür. Doğru. Cevabımız sınıflandırmada hata yapılmıştır dedi. Akım şiddeti olarak söyledik. Eminim denemede hepiniz çok iyi yapmışsınızdır. Başarılar dilerim gençler.